Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Flare projesinden ve kendi kripto para birimleri FLR'den bahsedeceğiz. Şimdi bu coin'in özellikleri nedir diye baktığımızda kendi blok zincirine sahip Layer 1 projelerinden bir tanesi. XRP Ledger'a akıllı sözleşme işlevselliğini eklemek için kullanılabiliyor. Biliyorsunuz XRP'nin kendi ağı olmasına rağmen daha çok bankalara hizmet etmek için kullanılıyor. Ama şu anda Flare bunu değiştirerek kendi üzerinde projeler oluşturmasına da olanaklar tanımaya amaçlıyor. Onun haricinde farklı blockchain ağları arasında bağlantı kurmak için de kullanılıyor. Bunu örnek verilebilecek projelerden baktığımızda ne olabilir diye Cosmos mesela birbirine farklı projeleri bağlayarak büyük bir etki oluşturdu. Şu anda da ondan daha yeni olarak Flare ortaya çıktı diyebiliriz. Daha yeni de dediğim bu arada 2020 yılında ortaya çıkmış bir proje. Yeni de diyemeyiz bu arada. Şimdi FLR DeFi uygulamaların geliştirilmesini ve kullanılmasını kolaylaştırmayı da amaçlıyor. Şimdi bu projenin çözdüğü sorunlar nedir diye baktığımızda XRP Ledger'ın işlevselliği. XRP Ledger akıllı sözleşmeleri desteklemiyor. FLR ise XRP Ledger'a bu işlevselliği ekleyerek yeni DeFi uygulamalarının geliştirmesini mümkün kılıyor. XRP Ledger nedir diye baktığımızda Ripple biliyorsunuz en büyük projelerden, kripto para projelerinden bir tanesi. Şimdi Ripple tarafından geliştirilen hızlı ve ucuz işlemler sunan bir blockchain ağı aslında bu ağ. Bitcoin gibi diğer blockchain ağlarından farklı olarak XRP Ledger madencilik yerine sebep olunan mutabakat yani Consensus by Design adı verilen bir sistem kullanılıyor. Bu sayede işlemler çok daha hızlı ve daha az enerji tüketimiyle gerçekleştiriliyor. Şimdi FLR Coin'in avantajları ve dezavantajları nedir diye baktığımızda FLR XRP Ledger'a akıllı sözleşme işlevselliği ekliyor. Ayrıca farklı blockchain ağları arasında bağlantıda kuruyor. Onun haricinde de DeFi uygulamaların geliştirilmesini ve kullanılmasını kolaylaştırıyor. Diğer yandan volatilite her coin'de olduğu gibi FLR coin için de sorun. Hızlı yükselişler ve düşüşler yaşayan bir kripto para birimi. Bu değişken fiyat hareketleri de yatırımcıları beklenmedik zorluklarla karşı karşıya bırakabilir. Zaten kripto para piyasasında aniden bir anlık ihtiyacınız olan parayı atarsanız biraz kendinize bakmanız gerekir bence. Şimdi bu kripto paranın konsensus yapısına baktığımızda yani çalışma algoritması da diyebiliriz. Proof of Stake algoritması ile birlikte çalışıyor. Post madencilik yerine coinleri stake ederek yani bu kripto parayı tuttunuz diyelim, sisteme kilitliyorsunuz belli bir miktarda. Onlar da size bir yıl sonra mesela %1 daha fazlasını veriyor. Onun haricinde bu esnada da oylamalarda işte bazı avantajlarda diyelim bir aplikasyon geliştirdiler. Onu daha indirimli satın alabilirsiniz. Böyle bir sürü şeyle kullanabilirsiniz. Şimdi bunu kullanım alanlarında zaten az çok bahsettik.
Şimdi varlık transferi denilen bir durum da var bu kripto para şeyinde. O da işte FLR coin farklı blockchain ağları arasında varlık transferi için kullanılabiliyor. Bu durum kripto paraların ve diğer dijital varlıkların daha kolay hareket etmesini sağlıyor. Onun haricinde staking için kullanıyorsunuz. Onu da söylemiştim sizlere. Şimdi peki bu kripto paranın başarısı nasıl sağlanır dersek, bu arada burada gördüğünüz gibi Flare ekosisteminde olanlar var. Layer 0 var mesela, büyük isim Google Cloud. Kinetic var. Onu bilmiyorum bu arada. Bilindik isimlere bakıyorum şu anda. Fireblocks duyduğum bir isim. Şunu abi. Tıklama şeyi olsa web sitesinden bakabilirdik. Ankar var. ANKR. Arkham var. Şu sanırım oyun projesi de, emin değilim ama. Ha, Pangolin var. Bu çok eski bir proje bu arada. Şu Uniswap falan mı? Sanırım farklı bir şey ama. Ya büyük ihtimalle XRP Ledger bunu benimserse, kendi bünyesine alırsa çok sağlam yükselişler yaşayabilir. XRP'ye de bağlı aslında kaderi diyebiliriz bence. Onun haricinde işte 2022 yılında kuruluyor. Projenin amacı XRP Ledger'ı daha güçlü ve işlevsel hale getirmek. Ve kurucusuna baktığımızda projenin arkasındaki ekip Ripple Labs'ın eski CTO'su, yani teknoloji geliştiren adam da diyebiliriz, Hugo Pilon ve diğer deneyimli blockchain geliştiricilerinin oluşturuluyor. Madencileri yapılır mı derseniz ise stake yolu ile bunu zaten yapabileceğinizi söylemiştim. Şimdi CoinMarketCap verilerine geldiğimizde şu anda 0.015 dolar seviyelerinde, piyasa değeri olarak 738.1 milyon dolarlık bir hacim var. 90. sırada. Hacim olarak ise 6 milyon dolarlık hacim var. 496. sırada. Dolaşımda 48.4 milyar FLR var. Toplam arzı 102 milyar, maksimum arzı sınırsız. Zirvesini 2 yıl önce görmüş. Dediğim gibi 2020'de ortaya çıkmış bir kripto para birimiydi. 0.07 ile görmüş 2023 yılında. O seviyeden %81 düşmüş. En düşüğünü ise 0.008 dolar ile görmüş bir yıl önce, %81 yükselmiş seviyelerde. Gördüğünüz gibi Layer 1 DFF Labs Portfolio. Bu DFF Labs da zaten Ripple'la bağlantısı olan bir şeydi. Yatırım şirketiydi diye hatırlıyorum. 304.800 takipçileri var. 7203 gönderileri var. Genel olarak aktif bir Twitter kullanımları mevcut diyebiliriz. Grafiğine baktığımızda gördüğünüz gibi hani ben böyle grafik yorumlamayı sevmiyorum. Hani bunu kriptonun kumar tarafına benzetiyorum. Bana göre kaldıraç olsun, kısa vadeli işlemler kumar olduğu için fazla yorum yapmıyorum. Ben her zaman uzun vadeye yatırım yapmanın yanındayım. İnsanların ihtiyacı olan paraları buralara atmamasının yanındayım. Sizlere hiçbir şekilde de alın satın demem. Bu arada bir arkadaş bir Nexa'ydı sanırım. Nexa videomuza iyi para almışsın filan demişti. Herhangi bir şekilde herhangi bir projeden para aldığımızda, reklam aldığımızda sizlere zaten söyleriz. Şu ana kadar kanalda hiçbir tane bile reklamlı içerik yok. Bunu da vurgulayayım. Bu kripto paradan da hiçbir şekilde reklam şeyi almadık. Grafiğine baktığımızda Şu anda zaten hani şey derler de şurayı kırınca işte şuraya kadar inebilir. Böyle şeyler demeye gerek yok. Proje aklınıza yattıysa biraz daha araştırıp uzun vadeli düşünmek de istiyorsanız dolar maliyet ortalamasını yaparsınız. Ayda 1000 liralık aldınız diyelim. 5 yıl sonra belki hayatınız değişir. Yatırım dediğiniz zaten böyle bir şey. Daha ayağa yere basan projeler almak daha mantıklı ama bence Ethereum almayı tercih ederim bu proje yerine. Cardano almayı, işte Ripple'ın kendisini almayı. Ripple'da almam alır mıyım? Alabilirim aslında. Onun haricinde BNB değil de mesela yeni Wu projesinden ve borsasından almayı tercih ederim. Bunu kendim için söylüyorum bu arada. Hiçbir şekilde alın satın diyemeyiz. PancakeSwap olabilir, Pendle olabilir, işte Arkham olabilir. Bu tarz projelerden dolar maliyet ortalaması yapmayı tercih ederim. Ama burada dediğim gibi farklı içerikler sunmayı amaçladığımız için böyle videolarda gelmeye devam edecek. Yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse de beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler.